Evet. Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Nasıl giriş yaptığımı unuttum, çaktırmayın. <clears throat> Bugün yanımda maalesef kuzenim yok, biraz hasta. O yüzden öncelikle kusura bakmayın. Evet, bugün yeni videomuzda ne yapıyoruz? Bugün yeni videomuzda yeni bir düello oyunu gördüm. Ve bu oyun bence güzel. Yani öbür oyuna göre böyle daha gerçekçi, nasıl desem, daha böyle fiziksel falan daha iyi. Ya öyle. Bence de. Ama ya haritaları falan daha böyle güzel. Işıklandırılması falan her şey güzel. Baksanız oğlum. Çok iyi, çok iyi. Evet, şu an ilk maçımıza girdik. Ben videoya başlamadan önce tabii ki biraz oynadım. Çünkü alışmam lazımdı biraz. Daha bu haritayı ilk defa oynuyorum bu arada. Az önceki oynadığımda Metro oynamıştım. Ya bu oyunda bizim için kolay aga. Üstünlük belirtisi. <laughs> Dırım dırım. Ama bu oyunda özellikler var mıdır bilmiyorum da ben onu nasıl kill aldım lan. Neyse. İşime gelir. Bu adam birazcık ezik. Neredesin? Nereden çıkacaksın? Of! Ben bu oyunu daha mı güzel oynuyorum lan? Yorumlara yazmayı unutmayın. İhi. Arkadaşlar sizce de bu oyunun bir serisini oluşturalım mı? Yani düello, bizim oynadığımız normal düello gibi. Yoksa bir videoluk mu kalsın? Beğenilirse yaparız. Değil mi editör? Değil mi iç ses gibi oldu. Allah'ım nasıl çıktım ben? Düp düp. Gel bakalım ben. Gel gel. Ne yapıyorsun? Aa, alamadım. Niye alamadım ben onu? Benim onu almam lazımdı. Aa! Ya bıçağı biraz geç atıyor. Nasıl lan? Oy! <laughs> Maç zafer. Kitler ne abi? Ha, ooo, bu ne dayı? Benim ne kadar elmasım var? 1195. İyidir. Geçişte ne var abi? Bunu mu alayım? Aa, niye almamışım ben bunu? Oo, bunu da varmış. Oo, bu da varmış. Uy! Aa, bu da varmış. Aa, yokmuş.
Şimdi sandıklar. Benim bir tane daha sandığım vardı. Onu açalım. <clears throat> Ama nasıl açacağız? Satın al diyor. Bende vardı ya. Ya bende vardı, bende vardı, bende vardı. Ölüyorsun. Neyse. Ha, kullandı herhalde. Peki silahlarımızı nereden değiştiriyoruz? Ha, bunlar daha ucuzmuş. Bunlar daha ucuzmuş. Niye kimse bana bunu söylemiyor? Neyse alırız sonra. Ha bak burada hediye var. Ha bu. Ha tamam. Ha çanta. Takalım. Taktık bakalım nasıl. Oy. Ya bu oyunda silahları, bıçağı falan önceden şey yapma, takma var ama atamıyorsunuz. Zaten kime atacaksınız? Boş. İlk defa 2v2 giriyorum. Hadi bakalım. Sadece 3 tane var harita galiba. Ben en sevdiğim şu ana kadar eğitim alanı. Dırım. Çok iyi, çok iyi. Bizim adam oynamasın mı? Ya beyzbol sopası almış, sanki çok iyi oynuyor. Oğlum ben kimi vuracağım? Ya ben kimi vuracağım? Ben kimi? Ne yaptım ben? Bizim adam oynuyor artık. Lan nasıl öldüm? Öf ya. Ne yapıyorsun dayı? Ya oğlum ne yapıyor? Dırım. Anne! Hayır. Olamaz, olamaz. Oha. Nasıl böyle bir hata? Durun. Şimdi gelin oğlum. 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 Ya ne? Oğlum yeter lan. Allah Allah. Bizim adamla oynasa biraz çok güzel olacak. O nerede lan? Ha.
Double lan. Ha. Dedim bu adam nasıl zıplıyor? Hayır ya, yapma işte ya. Ölme sen de, ne ölüyorsun? Dırım. Hayır, hayır, onu yapma. Güzel. Güzel. Neredesin? Hiç çıkmayayım bence, uğraşmayalım. Hiç girmeyelim bu strese. Hiç girmeyelim bu strese. Adam nerede? Yes! Aslında lan. Neyse. Bilenler varsa yazar. İnşallah. Geç oyun daha yeni çıktı diye biliyorum. Güzel güzel, çok iyi saklan. Hı. Hayır, nasıl alamam? Hayır. Oh! Anam oğlum, nasıl comeback attım ben?
I always come back.
I always come back. <clears throat> Türkçesi ben her zaman geri dönerim. Yani sanırım öyle biliyorum. Evet. Aldık seni. Sen bir git. Allah, çok kötü bir hata yaptık. Nereden geliyorsun? Bizim adama... Oha! Oha! Bizim adam kill aldı. Nasıl olabilir lan böyle bir şey? Oğlum nasıl olabilir böyle bir şey? Ha, biri bana açıklasın. Biri bana açıklasın. Biri bana açıklasın. Biri bana açıklasın. Geçiş al desen ne kadar Robux. Hoppa! Evet. Selamun aleyküm. Mağazada ne var? Ha. Abo. Abi silah yapımları falan çok iyi ya. Çok iyi. Oo, bu ne? Harika. Hadi artık. Ha. Abi heh, gel bakayım sen. Gel, gel şuraya. Gel şuraya. Gel şuraya. Oo, konsol. İlk konsolla vs atışım. Eğitim alanı. Ya bu ne? Durun. Durun.
Tam. Neredesin lan? Şu an ölecekmişim gibi hissediyorum. Niye öyle hissediyorum? Burada da yok oğlum. Nerede lan bu? Nereye çıktı ne oğlum? Oğlum nereye gitti bu? Ya nereye gitti bu? Heh, şükür gördük ya. Ben niye seni vuramıyorum şu an? Hemen sana doğru bir yol alalım. Oba. Evet. Nereden gideyim bu sefer? Bu sefer yukarıdan gideyim. İnşallah o da yukarı çıkmaz. Çünkü karşılaşırız. Ve o benden daha önce gider. Aa! Aa, çok korktum. Aa! Aa, çok korktum. Oh. Aa. İhi. Güzel de. Hadi son bir el atıp videomuzu ve oyunumuzu bitirelim. Oyunumuzu bitirelim derken ben bu oyunu yapmadım ki. Aa, selamünaleyküm kardeş. Kardeş. Bir dakika lan, biz nasıl tek kişiyiz? Burada adam var. Nasıl lan? Ben mi körüm? Ay ben mi körüm tam? Biraz değişik bir kelime oldu. Neyse. 1 1 v 1 gelir mi ki ya? Geliyormuş. Ya oğlum. Aha yazışıyor. Kardeş sen 1v1 gelecek adam gibi duruyorsun. Gel bakayım. Gel artık. Ha şükür. Ya gel işte. Slash come. Come. Come 1v1 yazalım hatta.
Kardeş bak, benimle aynı seviyedesin. Ne diyor? Ne diyor lan? Bir seç. Geçti artık, hadi ya. Arkadaşlar bir seç demek yani bir second. Bir second da bir saniye demek. Yani abiniz İngilizce bilir. Abiniz demeyeyim de şimdi. Kardeşiniz İngilizce bilir. English. Oh, hadi bakalım. Nereden çıkacaksın? Ama hiç belli değilsin. Sen çok belalı bir tipsin ha. Vallahi bak. Aa, öyleymiş. Nerede bu? Dup dup. Oğlum nerede bu? Bir zaman çıkıp beni öyle bir vuracak ki. Ve ben bunu adım gibi eminim ki. Aa, bir şey yazdı. Kem see your head. Seni gördüm. Kötü bir skinin var. Ayıp oluyor ya. A, U. U sen mi demek, benim mi demek bulamıyorum. Neredesin? Oğlum sen beni öyle vur... Şansa... <clears throat> Sesim değişti oğlum. Şansa... <coughs> Oğlum <clears throat> ilk yenilişimi de videoda yaşamayayım bari ya. Olmaz mı be ağabey? Aa, çıktı mı? O da ne? Editör videoda gösterin, çıktı mı çıkmadı mı? Editör. Çıktı mı çıkmadı mı göster ya. Çıkmadı lan. Çıkmadan mı vurdu? Hasbinallah. Gel oğlum sen gel. Ben şimdi yine az önceki gibi comeback atayım mı? Atabilirsem. Nerededir bu? Ha. Ya nasıl? Önünde duvar var. Abi çıkmadan sıkı... Ne? Editör. O adamın ismi neydi lan? Ben bunu banlarım, reportlarım. İsminle gel buraya. Light'sız. He burada. İzik. Light'sız. Sen bitmedin mi oğlum şimdi? Heh. Report. Hile. Wall hack. A. Hack. Yani duvar arkası. O ne lan?
Oğlum bu adamın ismi ne? Hile mi bu, internetin bir şey? Ne oluyor oğlum? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. <coughs> Hoşçakalın ve bye bye.